Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox Büyükanneden Kaçış oynuyoruz. Haydi bakalım, bu babaannenin evinden kaçalım. Evet, evine lav getiren de ne bileyim yani. Demek ki bizi o kadar çok seviyor ki kaçmamızı istemiyor ya da tam tersi bizden nefret ediyor ve bizim kaçmamamız için bunları getiriyor. Şimdi kapı kilitli olduğu için havalandırmadan gidiyoruz. Iy, ve takma dişlerin yanına geldik. Buradan hava geçiyor. Havanın gitmesini bekleyelim hemen. Evet, yine bir hava. Hoppa, gene geçtik. Ben bu labirentleri yapamıyorum. Yapamıyorum. Bu labirent şeyinde biraz kötüyüm ama bir şekilde bulacağız artık. Bulamıyorum. Siz bulabiliyor musunuz? Ben bu labirentleri bulamıyorum arkadaşlar ya. Başa geri geldik. Öf, geto gerçekten. Bunun çıkışı yok. Hala bulamadım bu arada. Bu labirentleri 2 saniyede falan yapabilen var mı cidden? Ha, bazıları diyor ki 2 dakikamı almıyor. Benim alıyor ama. Hala bulamadım. Şaka gibi. Buradan ilerlesek buraya çıkıyordu. Yani buraya gidelim. Buraya ilerleyelim. Bulduk galiba. Aha, sonunda yani. Kaç dakikadan beri buradayız. Evet. Şimdi de örgülere geldik. Ben ya bu küçük örgülere basınca hemen yandığımız için ben pek burada iyi değilim. Yani yanmadan geçmeme hastalığı var. Evet. Az önce yanmamın sebebi de bu arada zıplama tuşuna bastığımda tuşun kasması. Yoksa geçiyordum. Ben şu kasmalardan gerçekten nefret ediyorum. Bak gene kastı. Tuşa basıyorum, basılmıyor. Cinnet geçireceğim, cinnet.
Ya da tuşa basacağım yerine başka bir yere basıyorum. Kapıdan geçmiyor ya. Bugün bir şey oldu bu Roblox'a. Kasıyor, bir şeyler oluyor. Normalde Roblox böyle değil. Baksanıza iplikler falan sallanıyor gibi bir şey oluyor. Allah aşkına ne oluyor Roblox sana? Küçücük şeylerde falan yanıyor. Gene bir lav, gene bir kedi, gene bir koltuk, gene bir iğne, gene bir kurabiye. Yani hep aynı şeyler. Gerçekten şu an çok sinirlendim. Çünkü yani geçemedik az önce. Yerde de şu an boya ya da slime'lar var. Artık neyse. Evet, mutfağa geldik. Burada yiyecekler falan var. İşte yumurta, sosis bilmem ne. Evet, adam kafası da var. Şimdi de buraya geldik. Aa, ne oldu? Ha, ne alaka, şu küçücük şey kahverengi şeye bastığımız için yandık mı cidden? Hayır, ben bu kadar saçma bir şey görmedim. Ne alaka? Teşekkürler abi bize yer verdiğin için. Bu şuydu galiba. Neyse, biz de ona vermiş olduk. Ödeştik. Evet, gene bir iplikler. Bu da örgü öre öre. Bari bize de bir kazak falan ör, çorap ör. Hava o kadar soğuk ki yağmur yağıyor. Neredeyse de kar yağacak. Şimdi gene bir ipliklerin üzerinden geçtik. Şimdi iğnelerin yanına geldik. Ve büyükannemize doğru yaklaşıyoruz. Aa, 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 aa. Ne? Cidden buradan mı başlayacağız? Ne saçma bir şey. Orada yanıyorum, oradan başlıyorum. Ya bu ne? Sanki bir yere bastık yanıyoruz. Bak, ben bu oyunlarda yanınca çok fazla cinnet geçiriyorum. İnsan şuraya bir tuş koyar yani. Bunun için baştan mı başlanır? Nereden nereye şu anda? Nereden nereye? Buraya da mı basmamışız biz? Bu kim? Ha, burada da var hani tuş. Ben anlamadım. Basmamıza rağmen. Oyuna bugün bir şeyler oluyor. Vallahi telefonu oyunu sileceğim ha.
Şu anda buradan başlasaydık çoktan geçmiştik. Zaten şey zıplamadığı için yandık. Size demiştim yani zıplamıyor diye. Şimdi ısırmış kurabiyeleri ilerliyoruz. Evet, karnına girdi, ağzına girdik şu anda. Işınlandık ve dişindeyiz. Şimdi gidiyoruz aşağı doğru. Yutaktır mutaktır. Hadi biraz hızlı. Aa, ne oluyor? Kendisi kayıyormuş orada. Evet, mideye geldik şu anda. Kurabiye yemiş. İnsan bacakları yemiş. ROBLOX yemiş. ROBLOX insanlarını. Sosis yemiş. Salam yemiş. Sucuk yemiş. Bu diyorum. Ha, buymuş. Bu o. Aa, doğru sanmıştım oysa ki. 1, 1, 2. Son bir tane hadi kanka. Oh be, doğru bildik şu an. Kanlar. Kan tutan var mı bu arada? Tutanlar burayı izlemesin, gözünü kapatsın. Beni tutmuyor şahsen. Ben kan severim. <laughs> Gerçekten iğne yapılırken falan hep bakıyorum yani. Yam yam. Harbiden yam yamla ne alakası var? Ben de anlamış değilim ama. Kemiklerden gidiyoruz. Şimdi uyruğa geldik. Evet, burası da kaka. Kakalardan geçtik ve oyunun bitmesine çok az kaldı. Hatta bitti sayılır. Evet, şu anda oyunu bitirdik. Büyük anne bizi kaçırdığı için polisler onu tutuklamış. Sağ ol kardeş. Burada da gene partimizi verelim bitirdiğimiz için. Tırıt tırıt tırıt. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Büyük Dede'den kaçış için de videoyu beğenin, yorum atın. Biz de çekelim. Hoşçakalın.